Evet arkadaşlar, Cansuyu kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bugün size gerçekten yine çok orijinal bir konudan bahsedeceğim. Bakın görüyorsunuz. Şu an benim bütün e, orkidelerim yeni yapraklar çıkardı. Mesela bu yeni yaprak. Şuradan görüyorsunuz bakın. Şöyle şey yapayım. Şöyle göstereyim. Şuradan yeni yapraklar çıkartıyor. Bakın şunun çiçeklerine bakın. Bakın yeni yaprak çıkartıyor. Bakın yeni yaprak çıkartıyor. Çiçeğindeki canlılığı görebiliyorsunuz. Karşıdakiler de hemen hemen aynı. Hatta bir tanesini şöyle getireyim köklerini. Bunu yine sıkıntılı bir şekilde almıştım. Problemliydi bayağı. Bakın şöyle göstereyim. Kökleri görebiliyor musunuz? Bakın. Kökleri. Şöyle kaldırayım biraz. Daha iyi gözüksün. Yapraklar bakın, iki tane yaprak var. Evet. Görüyorsunuz. İşte bu şekilde hem köklerinin güzel gelişmesini, hem güzel yapraklar açmasını, hem de güzel çiçekler açmasını ve çiçeklerin kalıcı bir şekilde kalmasını istiyorsanız, kalıcı olmasını istiyorsanız dikkat etmeniz gereken üç tane çok önemli konu var. Bugün o üç tane çok önemli konuyu bahsedeceğim. Birincisi sulama. Bakın. İkincisi ışık. Üçüncüsü de kesinlikle yapmamanız gereken bir şey ve çok dikkat etmediğimiz bir şey. Üçüncüsü de şöyle çiçeği göstereyim. Bu yeni açtı. Şu yaprağı yeni çıkarttı. Evet. Üçüncüsü de dış saksı kullanıp kullanmayacağımızı anlatacağım.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. İlk sulamadan başlayalım. Orkideler için sulama gerçekten çok hayati bir öneme sahiptir. Yani orkideler sularken farklı şekillerde sulanabilir. Yani ne gibi? Bu şekilde daldırma yöntemiyle sulanabilir. Üstten dökme yöntemiyle sulanabilir. Buzla sulanabilir. Sonra kendiliğinden sulama şeklinde bir sistem yaparsınız. O şekilde sulanabilir. Ama burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey, orkideyi bunları dün bunu dün suladım aslında ama göstermek için yine böyle bir nasıl yapıldığını size göstereceğim yani. Dur bakalım. Şöyle şunu şöyle alalım. iki üç gündür sulamadığım bir tane orkide de göstereyim size. Şöyle mesela şu orkide. Bakın görüyor musunuz kökleri? Bunu geçenlerde videoda paylaştım. Bakın ne kadar köklerin canlılığına, canlandığını görebiliyor musunuz? Bakın ne kadar aktif kökler. Sonra yaprağına bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar harika. Çiçekleri hemen hemen iki üç aydır duruyor. Bakın. Daha önceki videolarımda da görebilirsiniz yani. Bunları çok rahatlıkla görebilirsiniz daha önceki videolarda da. İşte dikkat etmeniz gereken mesela suyu bu şekilde daldırdınız. Yani bunu boyunda, yani şuraya kadar gelecek şekilde bir kap olursa olur. Ben burada büyük bir kabım var. Onda suluyorum normalde ama göstermek için yapacağım. Bu şekilde yaklaşık on dakika on beş dakika beklettiniz. Beklettikten sonra biz genelde ne yapıyoruz? Problemimiz de genelde burada. Mesela şunu şöyle şey yapayım. Problemimiz şu. Bak. Bunu böyle şuraya alalım. Problemimiz şu. Böyle bir kabın içerisine koyuyoruz orkidelerimizi. Bakın şöyle uzaktan tutayım. Orkidelerimizi bu şekilde bir kabın içerisine koyuyoruz. Sığacak şekilde olduğunu düşünün. Kabın içerisine üstüne suyu döküyoruz. Ve günlerce, saatlerce, belki böyle haftalarca o suyun içerisinde kalıyor. O suyun içerisinde kalırsa tabii ki orkidemiz bozulacaktır kökleri. Kökleri sıkıntıya kesinlikle düşecektir. Suya koydunuz orkidenizi. on on beş dakika bekledi. Hemen çıkartacaksınız. Şöyle buna benzer bir kap olsun. Fark etmez. İster bu olsun, ister şeffaf kendi kabı olur. Şu şekilde. Şunu da şöyle koyayım.
Bu şekilde bir kabın içerisine koyun. Suyunu iyice süzdükten sonra, suyu iyice alta geçtikten sonra on on beş dakika bekledikten sonra yine bakın. Şey yapmayın bunu. Yani bu şekilde bu kadar da olsun suyu bekletmeyin. Yine suyu dökün ve bu şekilde beklemeye koyulsun. Bu, bu şekilde bekletin. Bu şekilde suladığınız zaman eğer delikler açtıysanız, bakın bu şekilde benim yaptığım gibi saksısına delikler açtıysanız
Haftada iki kez.
sulamanız yeterli. Ama sularken rastgele de sulamayın. Bakın kökleri yeşilliğini kaybetti, griye döndü, dönmeye başladıysa şu an bunun suya ihtiyacı yok aslında. Çünkü e, toprakları nemli. Zaten bu nem yeterli. Buna mesela bakıyorum. Haftada on günde iki kez, beş günde bir suladığımı söyleyebilirim kontrol ederek. Ama haftada iki kez sularsanız, ama bu şekilde sularsanız, bu şekilde suladınız, arkasından orkideler için konum gerçekten çok önemli. Dikkat edeceksiniz konuma. Nasıl konuma dikkat edeceksiniz? Bakın benim şu orkide rafımı görüyorsunuz. Orkide rafım normalde bu sene şuradaydı. Bakın. Şuradaydı. Burada güneş almadığından dolayı bu orkide rafını ben bu tarafa aldım. Neden? Çünkü bu tarafta öğleden sonra güneşi çok güzel bir şekilde alıyor. O yüzden bu tarafa aldım. Konumlandıracağınız yer dediğimiz gibi hemen suladığım orkidemi hemen alayım. Bakın. Konumlandırdığınız böyle pencere kenarı olursa, cam kenarı olursa ve özellikle de şuna da dikkat edeceksiniz. Işığı direkt almayacak. Güneşi direkt almayacak. Işığı direkt alabilir ama güneşi direkt aldığı zaman orkideler yanar. Kesinlikle perde arkasından olması lazım. Günlük bir iki saat güneş alan bir yere koyduğunuz zaman orkideniz için bunun çok rahatlıkla yeterli olacağını düşünüyorum. Bu anlattığım olaylar aslında köklendirmek istediğiniz orkideler için de geçerli. Yani güneşe koyacaksınız, sulamasına dikkat edeceksiniz. Işık alan yere daha doğrusu koyacaksınız, sulamasına dikkat edeceksiniz. Bir de en tehlikeli, orkideler için en kötü olan şey, özellikle dikkat etmeniz gereken şey, bakın benim hiçbir orkidemde, bak orkidelerdeki güzelliği görebiliyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? Şu beyaz orkide mesela yaklaşık dört beş aydır bu şekilde. Hatta dört beş tane üstten dört beş tane daha çiçek vardı. O çiçekleri döktü. Alttan yeniden çiçekler çıkarttı. Şuna bakıyorsunuz. Bunu aldığımdan itibaren böyle. Bakın şeyine, saksına şeffaf ve altında Özellikle şu şekilde bir şey yok. Bakın daha güzel olsun diye şey yapıyoruz. Ama orkidelerimizin güzelliği çiçeklerinden, çiçekleri çok durmuyor. Kökleri bozuluyor. Güneş almadığından dolayı kökleri sıkıntı oluyor. Bakın şu güzelliği görebiliyor musunuz? Yani diyeceğim şu ki dış saksı kesinlikle kullanmayın. Gidin orkide dış saksıya vereceğiniz parayı orkide, güzel orkide şeyleri var. Saksılar var. Şeffaf saksılar. Mesela ben bunlar neden bunlar ben yavaş yavaş bunların hepsini de değiştireceğim. Yani bu şekilde küçük kullanmayacağım. Hangi şekilde kullanıyorum? Fark etmez ya. Hem güzel, gerçekten çok güzel dekoratif bir şey oluyor. Havası oluyor. Artı bakın bu şekilde geniş saksılar kullanın derim size. Çünkü diğer türlü bu küçük saksı olduğu zaman düşüyor, kırılıyor. Orkideyi tekrar şey yapıyorsunuz. Küçük çocuklar değiyor. Bunlar kesinlikle düşmüyor. Ve dediğimiz gibi yine söylüyorum en son söyleyeceğim şeyi. Dış saksı kesinlikle kullanmıyorsunuz. Bakın benim bütün çiçeklerim, hemen hemen bütün orkidelerim yapraklandı. Bakın size şunu göstereyim mesela. Aynı şekilde bak. Hepsinde yaprak var. Birkaç tane daha göstereyim ben size mesela. Bakın. Şimdi görebiliyor musunuz şunu? Yeni. Bakın şu yaprak tamamıyla yeni. Şöyle göstereyim. Heh. Bakın. Yeni. Bakın şu çiçeği. Size şöyle farkı siz de göreceksiniz bakın. Şunu görüyor musunuz? Şundaki sarılığa bakın. Güzelliğe. Bir de şuna bakın. Fark. Neden fark? Neden kaynaklanıyor? Bunu aldığımda bu diğer şeyler var. Şunlar mesela aldığımda vardı. Yani bunu satın aldığımda iki üç ay önce aldığımda bunlar vardı. Şimdi de sonradan da bunlar çıktı. Evde güneşe güzel koyduğunuz zaman, güzelce baktığınız zaman orkideleri aldığınız yerden çok daha güzel olacaktır. Onun için size dediğim bu üç şeye dikkat edin ve sabırlı olun. Orkidelerinizi sevin ve sizin de orkideleriniz gerçekten bu orkidelerden belki de daha güzel olacaktır. Çünkü orkidelere, yani bence benim kanaatim, orkidelere kadın eli daha çok yakışıyor. Kadın eli değdiği zaman orkideler daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani ben bir erkek olarak eğer bu kadar güzel, bakın şu yeni, şu yaprak bakın yeni. Bakın, görüyor musunuz? Sulamasına dikkat.
Alt saksı olmamasına. Size bak bir şey daha göstereceğim mesela. Burada şunu da söyleyeyim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bakın şöyle göstereyim daha güzel olsun. Bakın şuradan yeni dal çıkıyor, görüyor musunuz? Bak. Kaç tane dalı var? bir, iki, üç tane dalı var. Kök, yeni çıkan kökleri görebiliyor musunuz? Mesela bir, iki, üç. Bakın hemen şuradaki şeyde görüyor musunuz? Bak arka tarafta. Aynı yerden iki tane kök çıkıyor. Bakın bir tane şey çıkmış. Şu yeni yaprak. Bakın şu arka taraftan, iç taraftan yine bir tane kök çıkıyor. Evet. Orkidelerle ilgilenmek lazım. Bu dediğim üç şeye dikkat ederseniz eğer sizin de orkidelerinizin çok güzel olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla, sağlıcakla kalın ve orkidelerinizle birlikte kalın.